Süper Lig devi Beşiktaş'ta transfer mesaisi sürüyor. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in talimatları doğrultusunda takımdan birçok yıldızı gönderecek olan siyah-beyazlı ekipten ilk ayrılık haberi geldi. Beşiktaş, otuz bir yaşındaki İngiliz futbolcusu Alex Oxlade-Chamberlain'in sözleşmesini feshetti. Siyah-beyazlılar, sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden oyuncuya bir beş milyon euro fesih bedeli ödeyecek. Beşiktaş o isimden sonunda kurtuldu. Serdal Adalı kapıyı gösterdi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre, yeni sezon planlamalarına devam eden Beşiktaş, İngiliz orta saha oyuncusu Alex Oxlade-Chamberlain için son kararını verdi. Haberde, siyah-beyazlıların İngiliz orta saha ile yapılan görüşmelerde yola devam edilmeyeceğini belirterek sözleşmesini feshettiği belirtildi. Karakartal, böylece sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam eden oyuncuya bir beş milyon euro fesih bedeli ödenecek. Bu sezonki Beşiktaş performansı. otuz iki yaşındaki orta saha oyuncusu, siyah-beyazlı takımda sakatlığı sebebiyle yirmi dört maç kaçırdı. iki bin yirmi üç yazında Liverpool'dan bonservis ödenmeden kadroya katılan Oxlade-Chamberlain, Beşiktaş forması altında iki sezonda elli maça çıkarken takımına beş gol, bir asistlik katkı sağladı. Orta saha oyuncusu, Türkiye'deki ilk sezonunda sakatlıklarla boğuştu ve iki bin yirmi dört bölü yirmi beş sezonunun başında dönemin teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst tarafından kadro dışı bırakılmıştı. otuz bir yaşındaki oyuncu, Hollandalı menajerin görevden alınmasının ardından takıma geri dönmüştü. Galatasaray'dan yılın kaleci bombası, maaşımı ödeyin, geleyim dedi, hayırlı uğurlu olsun. Trabzonspor yeni Marek Hamsik'ini buldu. Ertuğrul Doğan Atletico Madrid'in maestrosunu getiriyor. Hayırlı uğurlu olsun.